Sinan,
Nisan. Nisan çok üzgünüm. Çok özür dilerim. Sana her şeyi anlatacağım artık.
ben seni tanıdım sanıyordum.
Nisan ne olur böyle söyleme. Ha?
Bana yalan söyledin.
Yalan söylemedim. Sadece nasıl anlatacağımı bilemedim.
Keşke başında anlatsaydın.
Nisan.
O zaman belki her şey daha başka olurdu.
Nisan. Nisan dur. Nisan. Nisan.
Al bunlar senin.
Nisan dur, dur, dur. Ne oluyor?
Al. Olan bir şey yok. Yani parçalamadan sana geri iade ediyorum işte.
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Ayrılan çift davranışı sergiliyorum.
Ya Nisan'cığım bak daha doğru düzgün konuşamadık bile. Sana anlatacağım. Alican benim oğlum değil.
Ben bunları biliyorum. Duymak da istemiyorum. Lütfen kendini daha fazla yorma, ha?
Ya Nisan anlamıyorum yani. Nasıl bu kadar çabuk silebiliyorsun? Ya biz evlilik hazırlığı yapıyoruz.
Ya iyi ki de yapmamışız öyle bir hata. İyi ki de seninle evlenmemişim. Senin gerçek yüzünü gördüm çünkü. Senin nasıl biri olduğunu anladım ben.
Nasıl biriymişim ben?
Artık bir önemi yok.
Abi, Nisan, ne oluyor? Gelin içeride konuşun isterseniz. Apartmanı rahatsız etmeyelim.
Ben işe geç kalıyorum Melekciğim. Siz de lütfen önümden çekilir misiniz?
Geç kalmazsın korkma, saat çok erken daha.
Ya belki yolda giderken bir yere uğrayacağım. Belki gideceğim arkadaşlarımla poğaça yiyeceğim. Ya sen bana karışamazsın.
Ya ben sana niye karışayım? Ben öyle bir insan mıyım?
Bilmiyorum artık nasıl bir insansın ya. Seni hiç tanımamışım ki ben. Herhangi biri olabilirsin çünkü.
Ya Nisan! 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 Allah Allah! Bir çekilin geçeyim ya. Çekilin geçeyim. Çekilin.
Buna alış. Her gün böyle yüz yüze bakacaksın. Güçlü ol. Madde 3'ü hatırla. Kitle kalbinin kapısını.
Merhaba.
Merhaba. Ay, benim aldığım gömleği giymiş. Bir şey mi demek istiyor acaba?
Nisan. Bu senin.
Mektup mu yazmış bana?
Dekanlıktan Malik verdi.
Hı. Tezimle ilgili bilgilendirme istiyorlar hangi aşamada olduğuma dair.
Nisan ben sana yardım ederim. Yani hemen cevap yazalım. Ne kadar zamanımız var?
Ben henüz hangi hocayla çalışacağıma karar vermedim. Sizinle çalışmaya karar verirsem haber veririm.
Nisan'cığım farkında mısın bilmiyorum ama... yani o tezi yapabileceğim bu bölümde benden başka doktor yok. Nisan. Sevcan'la konuşmuşsun.
Evet konuştum.
Neden önce benimle konuşmadın?
Bir düşünelim bakalım. Acaba şu an benim sana bu soruyu sormam gerekmiyor mu?
Nisan, bak ben seninle konuşacaktım ama...
Konuşma. Bana anlatma. Anlatma. Neden biliyor musun? Çünkü ben hiç merak etmiyorum.
İşte bu yüzden konuşmadım. Anlıyor musun? Yani seni o kadar iyi tanıyorum ki. Bunu anlattığım zaman aramızda böyle tartışma ve kavga olacağını bildiğim için sana bunu anlatamadım. Ve görüyorum ki hiç, hiç yanılmamışım. Hiç yani.
Sinan Hoca bu arada kantinde ha.
Sordun mu Malik'ciğim? Kantindeymiş. Bu da klonu mu? Ay güçlü ol Nisan, sağlam dur.
Benimle konuşmaya karar verdi galiba.
Ay çok güzel bakıyor ama ya. Nisan kendine gel. Kapılma o gözlere. Bakma.
Haksızlık ettiğini anladı galiba. Canım benim, seni çok özledim desem.
Hocam 2 numaradaki hastanın epik krizi raporunu yazdım bıraktım.
Teşekkür ederim Nisan Hanım. Bu kadar mı?
Bu kadar. Al! Sen bir şey söyleyeyim mi? Bana tuzak kurdun Zeynep, bana tuzak kurdun.
Ya saçmalama, ben sana öyle bir şey yapar mıyım Nisan?
Yapmışsın işte. Bana bak ben yokum. Burada da hiç olmadım, hiç de buraya gelmedim, tamam mı?
Pis, pis. Bana bak. Buranın arka çıkışı var mı?
Polis mi bastı yoksa eşi mi tutmuyor?
Allah Allah, herkes komedyen olmuş ya.
Başka çıkış yok, tek çıkış var.
Ha, tuvalet nerede?
Hemen şurada.
Ha iyi tamam.
Bu muydu sürprizin? Ha? Ha? Ya dur gitme bir yere, gördüler artık, ayıp olur. Ya ayıp olsa ne olacak? Bak gidiyor, rahatsız oldu demek ki. Gel bakayım o nereye gitmiş. Gel gel. Zeynep nereye gitti o?
Ben de ona bakacaktım. Bir bakayım nereye gitmiş.
Görüyorsun değil mi? Eğlenmeye çıkmışlar. E biz de eğlenmeye çıktık. Ya ne alakası var? Biz dertleşmeye çıktık.
Resmen madde 5 bu ya. Resmen madde 5. Ortak arkadaşlarınla işbirliği yapmayacaksın işte. Tabii tabii. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bütün suç o Zeynep'te. O Zeynep zaten en başından beri Sinan'ın yanındaydı hep. Sen görürsün şimdi Zeynep.
Nisan? Nisan!
Ne var?
Ne yapıyorsun içeride?
Hiç işbirlikçi arkadaşlarımdan kaçıyorum.
Ya yemin ederim benim hiçbir şeyden haberim yoktu ya.
Yalan söyleme.
Söylemiyorum. Ay hadi Nisan çık içeriden ya. Ne yapıyorsun çocuk gibi? Hani güçlü oluyordun sen ha? Ya Nisan hadi gel çık masaya dönelim. İşimiz çıktı der gideriz yani. Ne var bunda?
Aa. Ay tüh ya. Ay ben bunu niye düşünemedim canım? Tabii onu görünce panik yaptım çünkü. Tamam ya işimiz var. Der kalkar gideriz değil mi?
Heh, hadi çıkıyor musun?
Çıkıyorum dur. Zeynep.
Aa, açsana.
Zeynep bu kapı açılmıyor.
Nasıl açılmıyor ya?
Aa, Zeynep ben galiba kilitli kaldım burada ha.
Ha, dur bakıyorum. Aa. Nisan'cığım ben yardım çağırıp geliyorum tamam mı?
Ha, tamam Zeynep sen hemen bir yardım çağır ama o malum kişiden çağırma tamam mı Zeynep?
Kımıldama.
Zeynep. Zeynep beni duyuyor musun? Zeynep gittim. Aa, eyvah. İyi de bir şey diyeceğim. Ben böyle kapalı yerlerde kalamam ki ben panik olurum. İmdat! İmdat! Kimse yok beni buradan çıkartacak.
Hanımefendi rahatsız oldu bizden. Hadi kalk, kalk gidelim. Ya bekle biraz, belki gelirler. Ya ne bekleyeceğim? Yürü hadi. Abi Sinan dur bekle biraz ya. Ya ne bekleyeceğim ya? Görmedim. Beni görünce kaçıyor. Ha benim keyfim kaçtı. Sen takıl tamam mı? Sen takıl.
Allah! Ya Zeynep çekiştirmesene. Ya Zeynep çekiştirip durmasana ya.
Ne oluyor ya?
Aa, sıkıştım işte çıkamıyorum.
Aa! Ya Zeynep.
Nisan! Nisan ne yapıyorsun sen? Nasıl sıkıştın oraya?
Ne sıkışması canım? Ben burada gayet iyiyim. Hava alıyorum.
Özgür. Özgür bir bak bakayım merdiven falan var mı? Şöyle yüksek büyük bir şey hadi.
Ne merdiven canım? Niye merdiven getiriyorsun? Ben burada gayet iyiyim. Merdivene falan gerek yok. Aa!
Ya sıkışmışsın oraya.
Yok ya ben sıkışmadım. Gayet iyiyim Allah Allah.
Aa, Nisan gayret etsene biraz.
Nisan. Nisan bekle gelip alıyorum seni.
Gelme canım ben burada gayet iyiyim.
Nisan inat etme geliyorum işte.
Allah Allah ya karışmasana sen benim hayatıma.
Nisan elini ver.
Yok elimi vermem ben sana. Niye elimi verecekmişim? Allah Allah.
Ya Nisan inat etme işte.
Au.
Ya Nisan.
Heh.
Nisan hadi, hadi gel.
Gelmiyorum ya. Sen de niye geleyim ben?
Ya Nisan bak şimdi ineceğim aşağı.
İn, in. Aa, kim arıyor acaba? Aç aç zaten burada hiç zor durumda değil. Zeynep Allah aşkına sen de yavaş olsana ittir durma beni.
Zeynep. Zeynep ben itiyorum. Ben itiyorum sen çek.
Ya ne itmesi ne çekmesi?
Hadi hadi 1, 2, 3 diyeceğim.
Aa, bana bak çocuk sen niye benim fotoğrafımı çekiyorsun ya?
Hadi.
Ben ünlü müyüm? Allah Allah çekmesene evladım.
Lan.
Aa!
Ah. Hadi Zeynep 1, 2, 3.
Aa! Aa! Aa!
Nisan. Nisan iyi misin?
İyiyim iyiyim. Burası kadınlar tuvaleti, git sen içeri.
Tamam tamam iyisin anlaşıldı.
Zeynep ya bunların hepsi senin yüzünden oluyor.
Ne benim yüzümden ya? Ben mi sana kendini içeriye kitle camları çık sıkış dedim Nisan? Of.
Eyvallah gençler sağ olun. Alo Sevcan az önce açamadım telefonu hayırdır? Ne? Ne? Sevcan sakin ol. Sakin ol tamam tamam geliyorum oraya tamam. Sevcan sakin ol geliyorum hemen. Özgür sen kızı alıp eve götürürsün tamam benim bir işim çıktı.
Aa! Yok artık, çüş!
Ne oluyor ya?
Ay yok yok yok. Nisan ben senin bunu görmene müsaade edemem. Bir gelme, yaklaşma pencereye. Yok yok ne olursun yapma yapma.
Sinan, hakkını nasıl ödeyeceğiz hiç bilmiyorum. Sana da çok yük olduk.
Sevcan bunları boş ver şimdi. Sen Alican'a dikkat et. O üzülmesin bana yeter.
Sağ ol. İyi ki varsın.
Hadi.
Yani ben inanamıyorum. Hastaneye getirdin anladık. Bir de eve niye getiriyorsun bu kızın gözünün içine iyicene sokuyorsun ya.
Nisan.
Bırak anneanne bırak. Sen en doğrusunu düşünmüşsün.
Taşınıyoruz. Tamam. Değil mi? Madde 7'yi hatırlayalım.
Nisan'cığım sen ne taşınmasından bahsediyorsun? Saçmalama ya.
Yok Zeynep ya. En iyisi taşınmak. Ben yarın sabah ilk iş yeni bir ev bakacağım.
Ay tabii yani. Erkek değil mi bunların hepsi aynı. İnsanı delirtir bunlar ya. Bu kıza yapılacak iş mi bu ya? Yazık değil mi yahu?
Tamam Melek ya. Sen de yangına körükle gitme Allah aşkına. Allah Allah ya.
Ay neyse neyse sen ona bak da. Ben de gideyim anneme bakayım. Şimdi bu kadını görünce iyicene derlenir.
Ay. Ağla arkadaşım ya. Ağla yani dök içini, dök rahatla, bağır çağır. Ya seni ne rahatlatacaksa yap onu.
Çok canım yanıyor Zeynep ya.
Geçecek hayatım ya. Geçecek.
Ya Nisan senden bir şey rica edeceğim.
Buyurun.
Şimdi ben de ev bakmaya başladım da bu İstanbul'daki semtlere pek hakim değilim. Şu eve bir bakabileceğim mi senden?
Aa yok yani bu eve kesinlikle bakmayın derim ben çünkü bu böyle bayağı yazlığı semtte değil bayağı yokuşun falan altındadır. Yoksa bu fiyata kesinlikle olmaz.
O zaman hiç gidip bakmayayım.
Yok bence bakmayın. Yani ben bu işin profu olduğum için zamanında çok ev aradım. Biliyorum.
Peki. Sende ne var ne yok? Var mı emlakçılardan bir haber?
Nerede?
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Bu adam fena kaşınıyor.
Hocam, ben size bakıyordum. Az önceki hastanın kardiyak enzim sonuçları geldi.
Tamam, tamam Asuman. Sen gelsene benimle biraz. Bir konuşalım seninle. Sana bir kez söyleyeceğim. Nisan'dan uzak duracaksın.
Durmazsan ne olur?
Engin, beni zorlama.
Sinan benim seni zorladığım falan yok abiciğim. Sadece basit bir anlaşmazlık yaşıyoruz o kadar. Kaldı ki ya biz zeki adamlarız, bunu çözebiliriz bence.
Sana çözümü söylüyorum işte. Nisan'dan uzak dur, sorun yaşama.
Sinan ne yapıp yapmayacağımı bana söyleyemezsin.
Bak benim sınırlarımı zorlama.
Sinan sen biraz gergin günler mi yaşıyorsun abiciğim? Ha? Gerçi senin hep bir öfke sorunun vardı. Yani ne bileyim belki artık bu terapiyi düşünmenin zamanı gelmiştir.
Benim tek sıkıntım seninle.
Ne yapacağız Sinan şimdi? Koskoca iki doktor yumruk yumruğa kavga mı edeceğiz?
Yapmadığımız şey değil.
O zamanlar üniversitedeydik, gençtik. O farklı bir durumdu yani.
Hata yaptın, dayağı yedin. Yine hata yaparsan yine dayak yersin.
Bak böylelerine hem suçlu hem güçlü diyorlar. Biliyorsun değil mi?
Sen bu masalı anlatmaktan sıkılmadın mı?
Masal. Masal ya.
Sinan bana ne yaptığını bütün okul çok iyi biliyor.
O kadar iyi yalan söylüyorsun ki herkes sana inandı.
Bak mesela bu da hiç anlaşamadığımız başka bir konu. Yani aynı hikayeyi sen başka ben başka anlatıyoruz. Nasıl olacak bu iş?
Çünkü ben doğru söylüyorum, sense yalan.
Ah be Sinan. Yine çözümsüz kaldık abi. Ne yapacağız şimdi? Şey mi yapsak ya? Yazı tura falan mı atsak mesela ha?
Engin, beni daha fazla zorlama. Bu sefer zararlı çıkarsın. Duydun mu?
Hiç sanmıyorum Sinan. Hiç sanmıyorum.
Nisan, konuşmamız lazım.
Ne var, ne konuşacağız? Görüşürüz.
Nisan bak, Alican'la Sevcan'ı eve aldım. Çünkü abisi fena halde dövmüş.
Beni ilgilendirmez.
Bilmeni istedim.
Gerek yok.
Bir şey daha var.
Eğer bu konuyla ilgiliyse duymak istemiyorum.
Engin denilen o adamla görüşmeni istemiyorum.
Emredersiniz, başka bir isteğiniz?
Nisan ben ciddiyim.
Engin Hoca benim iş arkadaşım. Ve artık sen iş arkadaşlarımla olan ilişkime karışamazsın. Buradaki artık kelimesinin altına bayağı böyle kırmızı kalemle falan çiziyorum ki dikkatini çeksin.
Nisan yapma bak, o adamı benim gibi tanımıyorsun.
Güzel. O zaman tanıyacak bolca vaktim olacak. Çünkü tezimi onunla hazırlayacağım.
Saçmalama, o tezi beraber hazırlayacağız.
Geçmiş olsun. Çünkü ben kararımı verdim. Bilirsin ki kararımı verdikten sonra bir daha geri dönmem.
Nisan. Nisan.
Keşke biraz daha kalsaydın.
Benim için yeterli hocam. Hem sayenizde Akif Hoca'yla tanıştım. Çok güzel arkadaşlarınız var. Her şey için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Oo Sinan, hoş geldin. Yalnız biraz geç kaldın.
Nisan beni dışarıda bekle.
Bekleyecek bir şey yok. Ben eve gidiyorum.
Nisan sana dışarıda bekle dedim.
Nisan'cığım ben seni arabana kadar geçireyim.
Gerek yok hocam.
Sen biraz dur bakalım. Acele etme.
Ne yapacağız Sinan? Hı? Kavga mı edeceğiz şimdi burada Akif Hoca'nın önünde?
Ben sana ne dedim? Ha? Nisan'dan uzak duracaksın demedim mi?
Dedin. Ama Sinan duramıyorum yani. Olmuyor Sinan, yapamıyorum. Nisan'da beni çeken bir şey var. Anladın mı? İstesem de uzak duramıyorum.
Engin, bak seni son kez uyarıyorum. Kaşınma.
Sinan, beni uyarma. İcraate geç. Ne yapacağım? Vuracak mısın bana burada? Kavga mı edeceğiz şimdi? Ha? Vur, vur, vur. Yalnız. Bilgin olsun karşında eski Engin yok. Boksa gittim. Birazcık canını yakabilirim, haberin olsun.
Hazırsın değil mi? Sonra boş bulundum deme ya. Rahat bak. Ya, kendine yakışanı yaptın değil mi arkadan? Sağ ol. Akif hocam ya, kusura bakma gelemedim. Şimdi geleceğim. Oğlum, hiç merak etme hocam, şimdi geleceğim. Bir saniye hocam.
Kardeşim bırak hocam lütfen.
Ya hocam bırak şunu.
Ya ne yapıyorsunuz burada?
Sence?
Ya Sinan sen ne zaman böyle bir adam oldun? Kalk eden.
Ya Nisan bir karışmayın aşağı. Hocam bir bıraksana onu bana. Bırak. Hocam. Onu bana bir bıraksana. Bir salsana bana.
Ya yeter! Çocuk musunuz siz, ergen misiniz? Ne yapıyorsunuz? Koskoca doktorlarsınız ya. Teşekkür ederim. Aa Sinan!
Bırak, bırak, hak etti. Hak etti, o kadar hak etti. Nisan, Nisan bekle.
Ya ne bekle ya, ne bekle ya Allah aşkına. Adamın restoranı darmaduman ettiniz. Adam şikayetini geri almasa zor çıkardı orada.
Yahu bağırma, eve bırakacağım.
Bırakma, istemiyorum. Ben kendim giderim.
Ya Nisan ne bağırıyorsun sen bana?
Ya Sinan delirtiyorsun çünkü beni.
Bağırma karakolun önünde.
Nisan! Hadi ben eve bırakayım seni.
Yok hocam, gerek yok. Teşekkür ederim. Ben kendim giderim.
Ha çok kibarsın. Ona gelince nezaket, bize gelince kabalık öyle mi?
Sinan ben senden ayrıldım. Ondan ayrılmadım.
Sen kaşınıyor musun yine?
Sinan, tekrar içeri girmeye hiç niyetim yok. Burada kavga etmeyelim, tamam?
Tamam devam et o zaman. Hadi devam et, ne bakıyorsun hadi. Hala bakıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.